Ama bakın işte
Aynı zamanda projenin finansmanı da yerli bankalardan.
onu demin arz etmeye çalıştım. Bu tür projeleri bitirmek, sadece finansmanını sağlamak ya da iyi bir projeyi yönetmek, yönetim sergileyip projeyi bitirmekle alakalı değildir. Bu tür projeleri bitirmek bir siyasi istikrar ister, bir siyasi liderlik ister. Tam da onun için Almanların Berlin Havalimanı'nı yapamadığı gibi İngilizler de örneğin yıllardır Heathrow'u yenileyemiyorlar, genişletemiyorlar, Schiphol'ü yapamıyor.
Ya da Hollandalılar Schiphol'ü genişletemediler.
Çünkü neden? Burada aslında bir yansıma bu havaalanlarının büyütülememesi ya da bu mega projelerin yapılamaması. Onlar bir sonuç. O sonucun arkasındaki sebep ise bu ülkelerde, tüm dünyada genel trend bu şekilde, maalesef bir liderlik krizinin yaşanmış olması, istikrarlı bir siyasal ortamın sağlanamamış olması. Yani hani esere bakıp müessiri görmek lazım diyoruz. Evet doğru. Bir yandan da esere bakıp eserin arka planındaki siyasi süreçleri görmek lazım. En azından bendenizin uzmanlık alanı bu olduğu için ben meseleye bir de bu cepheden bakmak istiyorum. Yani buraya harcanan iş gücünü, buraya harcanan parayı, buraya harcanan vakti, insan kaynağını, buradaki yönetici aklı, yani bu şantiyenin yönetilmesi anlamında hepsini ortaya koyduğunuzda bu sonucu alamayabilirsiniz. Bu sonucu almak için bir de siyasi süreç lazımdır. Çok şükür ülkemizin o açıdan, liderlik açısından bir sıkıntısı yok ki böyle yatırımları, altyapı yatırımlarını tamamlayabiliyor.